Evet kıymetli cemaat, dokuzuncu cüzün özeti ve açıklaması da şöyle. dokuzuncu cüz Araf suresi seksen sekizinci ayet-i kerime ile başlıyor. iki yüz altıncı ayet-i kerime ile bitiyor. Ve akabinde Enfal suresi kırkıncı kırkıncı ayet-i kerime ile devam ederek cüz bitiyor. Şuayb peygamberin halkına yaptığı nasihatlarla başlayan sure doksan dört ve yüz ikinci ayet-i kerimeler arasında kendilerine peygamber gelmiş halkların çoğunlukla iman etmediklerini anlatmaktadır. yüz üçüncü ve yüz yetmiş dördüncü ayet-i kerimeler arasında ise Hazreti Musa Aleyhisselam'ın mücadelesi anlatılmakta. Firavun'un ve sihirbazlarla olan diyaloğu, sihirbazların iman etmesi ve şahit ve şehit olmaları, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Mısır'ı terk etmesi, Allah ile konuşması, onu görmek istemesi, Tur Dağı'nın yeniden çıkarılması, yerinden çıkarılması ve İsrailoğullarının üzerine yükseltilmesi, cumartesi yasağına karşı gelinmesi gibi olaylar bu ayet-i kerimelerde anlatılmaktadır. yüz yetmiş beş ve yüz yetmiş altıncı ayet-i kerimelerde Belam'dan bahsedilmektedir. Değerli bir adamken sonradan yoldan sapması anlatılmaktadır. yüz seksen yedinci ayet-i kerimede ise kıyametin bilgisi sadece Allahu Teala'ya aittir denilmekte ve sonraki ayet-i kerimede de bu konuda peygamberin dahi bilgilendirilmediği anlatılmaktadır. yüz seksen dokuz ve yüz doksanıncı ayet-i kerimeler arasında ise Allah'tan sağlıklı evlat isteyip şükredeceklerini söyleyen ama sözlerinde durmayan bir aileden bahsedilmektedir. iki yüz dördüncü ayet-i kerimede ise Kur'an okunduğu zaman onu dinlemenin önemine dikkat çekilmiştir. Yani okumak, okumak sünnet, dinlemek farzdır. Efendimiz hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Son ayet iki yüz altıncı ayet-i kerimede meleklerin kulluk yaparken kibir göstermedikleri vurgulanmakta. Sure bu şekilde bitmektedir ve akabinde Enfal suresi başlamaktadır. Enfal ganimet demektir. Devletin savaş yoluyla kazandığı ganimetler devlet malıdır. Devlet bunu sosyal yerlere harcar. Yani adaletli bir şekilde dağıtabilir de. Beşinci ayet-i kerimede bazı müminlerin gevşek davrandığı, savaş gibi önemli kararlarda isteksiz oldukları anlatılmaktadır. Devlet başkanına karşı gelen her kişi münafık değildir. Bazen nefsani duyguların da buna sebep olduğu aşikardır.
on birinci ayet-i kerimede sure başında Bedir Savaşı ve sonuçlar üzerinde durulmaktadır. beş ve yirmi sekizinci ayet-i kerimeler arasında ise Bedir Savaşı ile ilgili bazı konulara değinilmekte. Peygambere, ordu komutanına kesin itaat, savaşların çokluk ve çokluk ile kazanılmadığı, Allah'ın yardımı muhakkak olduğu bu ayet-i kerimelerde anlatılmaktadır. Yani siz kazanmadınız. Allah-u Teala size kazandırdı bunu. Yani siz savaştınız. Allah-u Teala da bu gayretinizden dolayı sizi mükafatlandırdı. Yani burada
Bir de melekler de mi destekledi? Bilakis Bedir Savaşı'nda.
Bedir Savaşı'nda orada bazen işte e, sahabe-i kiram şöyle bir yanılgıya düştü. Hani biz gayret ettik, savaştık falan. Yok, öyle değil. Allah-u Teala Peygamber Efendimiz ne dedi? Ya Rabbi dedi, şu bir avuç Müslümanı yok etme dedi. Eğer ki yok edersen dedi artık dünyada sana kulluk edecek kimse kalmayacak diye korkuyorum deyince melekler yardıma geldi. İşte Mehmet Akif de öyle diyor ya şiirinde. Bir Bedir'de vardı melekler diyor, bir de Çanakkale'de vardı diyor kıymetli cemaat.
Bir de meleklerin adedini de belirtmiş herhalde değil mi ayette?
Ya o melekler adedini e, şimdi bir şey diyemeyiz ama e, ama orada melekler lafı kesinlikle geçiyor.
Ayette belirtmişler üç bin, üç bin melek dedi.
Efendim?
Ayette belirtmişler mi üç bin?
Şeyde e, Bedir'de var ama Çanakkale'de belirtmemiş.
Be Bedir'de yok, Çanakkale.
Çanakkale'de belirtmemiş. otuz üçüncü ayet-i kerimede ise istiğfar edildiği takdirde azabın gelmeyeceği vurgulanmaktadır. Yani burada da tövbe istiğfara önem var kıymetli cemaat. Yani tövbe istiğfar kul ederse Allah-u Teala bize gelecek bela musibeti def ediyor. Ama tabi bugünlerde buna çok ihtiyacımız var. otuz altıncı ayet-i kerimede kafirlerin Allah-u Teala'nın yolundan alıkoymak için finans desteğinden bulundukları anlatılır ve bununla inananlara bir uyarı verilir. Yani dikkat edin diyor. Yani mali şeylerle sizi kandırabilirler diyor. kırkıncı ayet-i kerimede ise gerçek Mevla'nın Allah olduğu anlatılır ve cüz bu şekilde biter. Açıklamayla alakalı orada da Musa Aleyhisselam'ın e, şeyi anlatıyor. Vakitler biraz daha okuyalım inşallah onu. Daha iyi anlaşılsın diye konu. dokuzuncu cüz tarihin en önemli dönemlerini peygamberlerin yaşadıkları asırlardır. Çünkü onlar tevhid ve şirk mücadelesinde müminleri önderleri, önderi, önderleri idiler. Allah'ı Allah'ı Rab hakimiyet sahibi olduğunu bütün dünyaya tebliğ eden ve insanları dünyevileşme tehlikesinden koruyan kişilerle, kişilerdi. dokuzuncu cüzde Araf suresinin son tarafı Enfal suresinin baş tarafı yer almaktadır. Bu e, kısımda da üç tane mesaj vardır. Birincisi, birinci mesaj peygamberlerin mücadelesi. Bu tarihte tevhid ve şirk mücadelesi insanoğlu var olduğu müddetçe ne yapacaktır? Devam edecektir. Bu cüzde Araf suresi peygamberlerin mücadelelerinden örneklerle tamamlanmaktadır. Söz konusu örneklerden en uzunu ise Hazreti Musa Aleyhisselam dönemine aittir.
Burada A. Burada Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun ile mücadelesi, o dönemde Müslüman olan sihirbazların Firavun'un katliamı ile şehit olmaları. İkincisi ise Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ashabının, e, ashabının Firavun'un zulmünden kurtulma çabaları ve hicret talepleri, ayrıca o dönemde yaşayan kıtlık, tufan, çekirge, haşere, kurbağa ve kan yağması gibi kıymetli cemaat. Enteresan şeyler gerçekten. Demek o zaman da bu e, tufan, ya bela ve musibet daha şiddetlisi varmış yani. Biz halimize şükretmeliyiz gibi belalar sonunda Firavun'un da Firavun'un Hazreti Musa Aleyhisselam ashabına hicret, hicret için izin vermesi, ancak sonradan sözünden dönüp <clears throat> sonradan sözünden dönüp ordusu ile Hazreti Musa Aleyhisselam ve ashabını e, takip etmesi ve sonunda da ordusuyla beraber denizde helak olması anlatılmaktadır kıymetli. Bundan sonra Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kutsal bölge Sina Dağı'na gitmesi ve orada kırk gün kalması, daha sonra kendisine vahiy, vahyin yazılı levhalar halinde verilmesi, o dönemde Yahudilerin sapmaları ve ihanetleri anlatılmaktadır. Musa Aleyhisselam ihanet ediyorlar kıymetli cemaat. Mesela denizi geçerek Firavun'un şehrinden kurtulan İsrailoğulları daha, daha kurtulur kurtulmaz puta tapan bir kavim görünce Hazreti Musa Aleyhisselam'la bir put yapmasını istediler. Hazreti Musa Aleyhisselam ise onlara büyük bir cahillik yaptıklarını söyledi ve nasihat etti. Yaptığınız yanlıştır dedi. İsrailoğulların ikinci ihanet ve sapmalar ise yanlarından kırk günlüğüne ayrılan peygamberleri Hazreti Musa Aleyhisselam'dan sonra hemen altın, gümüş ve mücevherlerden bir buzağı yapıp tapmaları idi. Tapmaları oldu. Yani hemen peygamber hemen ufak bir göz kapıyor ama akabinde ne yapıyorlar? Hemen yoldan çıkıyorlar. Sonra Ashab-ı Sebt, cumartesi ashabı Yahudilerin diğer hileleri gibi konular anlatılmaktadır burada kıymetli. İkinci mesaj ise Allah Allah'a olan ilk sözümüz, ahdimiz anlatılmaktadır. Enfal suresi Enfal suresinde kıymetli. Burada e, pardon Enfal, e, Enfal'den bir önceki surede anlatılıyor kıymetli. Araf suresinde son bölümde. E, Allah'a ilk ahdimiz sen bizim Rabbimizsin sözümüzdür. Yani galü bela o sözümüz var ya. Bu sözün ikinci bölümünde ise kula bela, e, kalu bela olayı ile başlayan ilk ahit söz anı hatırlatılmakta. Allah-u Teala'nın Esma Hüsna'sının güzel isimlerinin doğru anlaşılması gerektiği anlatılmaktadır bizlere. İnsanın şirk koştuğu putlar, şeytanlar açıklanır ve bunlara karşı mücadele edilmesi istenmektedir insanlardan kuldan. Kur'an okunurken bile şeytanın pusuda olup vesveselerle kandırabileceği bildirilmekte. Eûzü besmele ile şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak gerektiği anlatılmaktadır.
Araf suresi dua, zikir, tesbih ve secde emriyle de ne yapılmaktadır? Sona ermektedir. Secde ayeti var sonunda da. Üçüncü mesaj ise şu. Allah-u Teala'nın yani dünyavileşme tehlikesi ki bizim de hepimizin karşı karşıya kaldığı bir durum. Dünyavileşme, dünyaya tapma, dünyayı istemek ki şu anda bütün herkes dünyayı istiyor. Ahireti anlatıyorsun, kabul etmiyor. Çok önemli değil diyor. Yani lazım da değil. Ama halbuki bize asıl olan nedir? E, ahirete yatırım yapmaktır. Çünkü ahirete yatırım yapana Allah-u Teala zaten veriyor. Fazlasıyla veriyor. Allah-u Teala'nın rızası için çalışmayı, tebliği, cihadı terk etmek dünyevileşmektir. Bu cüzün son bölümünde ise Enfal suresi başlar. Bedir Savaşı'ndaki ilk galibiyet ve ganimet problemi açığa çıkar. Çünkü savaştan sonra bütün gruplar ganimetlerin kendilerine ait olduğunu iddia etmiş ve bir husumet ortaya çıkmıştır. Bunun üzerine Enfal suresinin baş tarafı indirildi. Ve ganimetlerin hepsinin Allah ve Resulüne, devlete ait olduğu açıklandı. Bütün zaferin ve ganimetlerin Allah-u Teala'nın yardımıyla kazanıldığı hatırlatıldı. Ancak müminler hatalarını anlayıp pişman oldukları ve tövbe ettikleri için yeni inen ayet-i kerimelerde ganimetlerin humusu yani beşte biri Allah ve Resulüne, devlete kalacak, beşte dördü ise mücahitler arasında dağıtılacak şeklinde uygulama başlatıldı. O dönemde savaş techihatını her mücahit kendisi tedarik ettiği için ganimetlerin hisse sahibi oluyordu. Ama daha sonra sonra devlet askerinin bütün ihtiyaçlarını ve savaş durumunda savaş durumunda teçhizatını tedarik ettiği için ganimetler tümüyle devlete kaldı. Ayrıca bu dokuzuncu dokuzuncu cüzün son bölümü son tarafından müşriklerin tuzakları, tutarsız talepleri, kaçınılmaz savaş gerçeği aktarılmaktadır ve anlatılmaktadır. Müslümanların savaşa hazır olmaları ne yapılmaktadır? İstenmektedir. Etrafta. Ve bu şekilde ne yapacağız? dokuzuncu cüz bitiyor kıymetli cemaat. Ve burada bu şekilde okuyoruz. İmkanı nispeten ne yapalım? Eve gittiğimizde en azından hiç olmazsa ufak bir bölümünü alıp okumakta fayda görüyoruz ve tavsiye ediyoruz kıymetli cemaat. Daha iyi anlamak, daha iyi hayatımıza yansıtabilmek, oradaki bu anlatılan olayları daha iyi anlayabilmek için okumamız gerekiyor. Rabbim Hak Teala Hazretleri anlayıp amel edebilmeyi, hayatımızda uygulayabilmeyi nasip eylesin inşallah.
Amin.
Dualarımız kabul ise Allah rızası için bir cümle geçmişlerimiz ve şehitlerimiz ruhları için Lillahi Teala Fatiha.
Allahümme salli ala.
Tamam.